Arkadaşlar e, hatırlıyorsunuz, hatırlıyorsanız ki en son evi zombiler basmıştı. Ve ondan sonra ben de bir tane video çekmedim. E, ve ben eğer ki evi blaze'ler veya ghastlar basarsa diye onlardan korktum. Ki iskeletler bile bize çok fazla sıkıntı çıkartır. Benim evim yanacaktı. Yani ev, benim evim yanarken ben de bir yere kaçamayacaktım. Üstüne evim yok olacaktı. Ben de bu nedenle kendime elmastan bir ev yaptım. Şimdi oyun için size göstereceğim. Ben bugünlerde birazcık üzgünüm arkadaşlar. Neden olduğunu da sonra başka bir videoda anlatırım şimdi. Pek konuşmak istemiyorum. Buraya şu yeşil yer sanacaksınız büyük ihtimal benim gizli yerim. Yeni gizli yerim. Hayır arkadaşlar, orası değil. Toprakların arasında neden böyle koydum? Orası sanılsın diye. İlk katımız böyle bir yer. Buradan giriyorsunuz böyle buraya. Burada böyle portallar var. Ee, buradan girdiğiniz zaman da selam aleyküm. Dırın aleyküm selam. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Neyse gidelim şimdi. Burada cehennem portalı var. Az önce gideyim dedim. Portalı kaybettim. Bilerek öldüm. Lava girdim. Sonra tekrar evimde doğdum. <laughs> Neyse. Eski evimdeki yatağımı kıracağım. Yoksa orada doğarım. Ben burada doğmak istiyorum. Son katta zaten balkon. Göstermeme gerek var mı bilmiyorum ama yine de göstereyim ben. Nereden giriyor lan balkona? Lan, he şuradan. Devam ediyoruz arkadaşlar ilk katımızdan. Böyle aşağı bakarsak tüm evleri görürüz yani. Böyle bir üst kat yaptım, balkon yaptım. Bence çok güzel oldu. Bir de artık boya, boya yapıyorum. Boyalarla ilgileniyorum. Kuzu boyuyorum onlarla. Onları da sonra ipe hediye ediyorum. Böyle şimdi ben manyak bir kek olduğum için her gün mutlaka geliyorum. Buradan böyle. Ondan sonra buradan böyle uy diye havuza atlıyorum. Lan merdiven nerede lan, merdiven nerede? Dur, merdivensiz çıktık ya, şaka gibi. Merdiveni boşuna eklemişim. Neyse. Altın elmam var, böyle bunu böyle yediğim zaman ne olduğunu biliyorsunuz. Ee, üstüne benim okum yok. Çünkü öldükten sonra ben ok almayı unutmuşum. Hemen kravatına ok alayım. Hani benim çakıl bulmam imkansız olduğu için arkadaşlar şey almam gerek. Onu hileye saymayın. Evet arkadaşlar, şu anda gizli sandık odamdayım. Hadi bakalım. Şuraya okları yükledim. Şimdi ben bunu gidip Survivor'ı alayım. Hadi bakalım, aldık. Bu arada ben çakıl düz dünyada bulunabilseydi almazdım arkadaşlar. Ben değilimdir.
Canlı değil şu an.
Şu anda canlı. Şunları alın.
Bir göster.
Tamam dur. Şunları alın. Bak.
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 Lan. Nasıl ya? Arkadaşlar bir dakika, alamamışım.
Bana da bir kere böyle yapmıştı.
Elim alışmış. Krevata basmışım. Şimdi yok mu yani oklarım? Var var var. Çok iyi. Tamam, aç kapıları mapıları bokları şıtları kıtları kıtları. Ee, şimdi arkadaşlar gizli yerimden çıkıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda gizli yerimden çıktım. Ama şey, biraz önce çıktım. Çünkü kayıt kesilmiş. beş dakika önce çıktım. Evet neyse arkadaşlar, evim bu kadardı. Oklarımı da böyle patır putur atarım ben artık her dakika. Görüşürüz ve bay bay.